Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size şal birleştirmenin ikinci kısmını göstereceğim arkadaşlar. Şöyle bakın arkadaşlar. Şurada tamamladık. Şöyle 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 takıyorduk arkadaşlar. Her zaman bir bir eksilte eksilte tamamladık arkadaşlar. Şu an ipimiz şurada arkadaşlar. Şimdi şurayı öreceğiz arkadaşlar. Size göstereyim. Evet arkadaşlar, ipimi aldım. Şimdi arkadaşlar bakın, şimdi şuraları tamamlayacağız. Size şöyle göstereyim. Bakın eksik olan şu o üçgende hep eksilttiğimiz kısımlar. Başta 11, 19, 8 diye gidiyorduk ya, işte şurası 1. Bakın 2, 1, bakın 1. Şöyle kapatayım ki anlayalım. Bakın şurası. Şöyle 1, 2 ve 1 son kısma geldik. Şimdi burada örümcek örüp geçeceğiz arkadaşlar. Şu sırada örümceklerimizi biraz küçük yapıyoruz. Şöyle küçük örümcekler. 1, 2. 2 örümceğimizi yaptıktan sonra arkadaşlar şimdi şuraya bakın 3, 6. Tekrardan şöyle 1 ve 2 yapıyoruz. İşliyoruz. Şöyle iki tane yaptık ya arkadaşlar. Tekrardan iki tane büyük yapıyoruz. Bir saniye. Şöyle iki tane büyük örümceğimizi yaptık. 1, 2. Bundan sonra sürekli kısa yapacağız. Artık iki örümcek, büyük örümcek yapmıyoruz. Sürekli iki tane sürekli iki küçük birleştirme, iki küçük birleştirme, iki küçük birleştirme diye gidecek. Şu kenar motifimiz olduğu için iki büyük yaptık. Şimdi şöyle iki küçük, Bir saniye. Şu sıralara dikkat edin arkadaşlar. Şurada ip bırakma. Arkadaşlar bakın tam şuraya geldik. Şu iki büyüğün birleştirme anına. Şurada tekrardan şey biraz daha şunlara göre birazcık daha büyük örümcek alıyoruz. Birleştirmede kötü durmasın diye şöyle iki büyük örümceğimizi yaptıktan sonra arkadaşlar şuraya atlıyoruz. Diğerine oranla iki büyük. Şu küçükleri oranla birazcık daha büyük yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle tekrardan şurayı göstereyim. Arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim. Normalde iki küçük yaptık, iki büyük yapıyorduk ya. Artık iki büyük yapmıyoruz. Şu sırada hepsini düz geçiyoruz. Tekrardan iki küçük. Çünkü şu sıranın hepsinin aynı olması lazım. Bir arkadaş kasnağın nereden aldığını sormuştu. Kasnaklar yün satılan tuhafiyelerde bulunuyor arkadaşlar. Özellikle kara çok yün olan, her türlü yün olan büyük tuhafiyelerde genellikle bulunuyor. Zaten şal kasnağı derseniz onlar size direkt gösteriyor arkadaşlar. 12 iç 12 dış çivisi vardır. Ve bir tane plastik iğne ile beraber satılıyor arkadaşlar. Alırken dikkat edin, 12 büyük 12 küçük, yani 12 tane orta kısımda 12 tane de çevre kısımda olan yuvarlak motif kasnaktı.
Arkadaşlar şimdi şurayı biraz daha büyük yapmamın sebebini size söyleyeyim. Şimdi burayı düz gittik ya, burası ister istemez yüksekte kalacak. Ama birkaç sırada, bundan sonraki sıralarda zaten örümceklerimizi biraz büyük alacağız. Bunu biraz, biraz büyük aldım ki şöyle kalktığında böyle diğer sırada tam dümdüz gelebilsin diye arkadaşlar. Şöyle dik aldık ki sıramız şöyle şurası gibi, şu kenar şalımız gibi dümdüz çıkabilsin diye arkadaşlar. Mantığımız o. Size mantığı söyleyeyim ki birden hepsini aynı yapmayın. Şöyle bastık. Şimdi böyle küçük. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bitirdik. Şimdi şuraya geldik arkadaşlar. Şuradan şu sıramızda bitirdikten sonra artık kenar örümcekleri başlayacağız arkadaşlar. Şöyle tekrardan arkadaşlar birleştirme. Şurada tekrardan büyük yapacağız. Bakın şöyle göstereyim. Tekrardan iki tane küçük örümcek. O sırada motif birleştirirken iki küçük iki büyük yapıyorduk. Diğer sırada iki küçük yapıp büyükleri tekrardan alıyorduk ya. Şimdi şurada büyük örümceğimizi alıp şuraya tekrardan atacağız. Bu son kor zaten, son sıra. Tekrardan şöyle Evet arkadaşlar, sıramızın sonuna geldik. Şöyle. Şimdi yapacağımız çok basit. Şöyle biraz büyük iki tane örümceğimizi alıyoruz. Şuraya batırıyoruz. İki tane büyük örümcek. Bundan sonra arkadaşlar biraz daha örümceklerimizi keyfimize göre isterseniz büyütüp isterseniz küçültebilirsiniz. Sizin kendi isteğinize kalmış. İki örümceğin arasına birleştiriyoruz. Tekrardan büyük örümcek yapıyoruz. Ve tekrardan iki küçüğün arasına birleştiriyoruz. İki büyük örümcek. Arkadaşlar şuraya geldiğimizde şu kenar büyük örümceklerin ikisinin olduğu araya batırıyoruz. Şu iki sırada şöyle yapıyoruz. Böyle arkadaşlar. İsteğinize bağlı. İsterseniz 4 sıra, isterseniz 5 sıra, isterseniz 6 sıra düz örüyoruz. En son sırada şuraya birer tane böyle fıstık şeklinde yapıp geçiyoruz arkadaşlar.